Merhaba, benim adım İlknur. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıftayım.
Merhaba, benim adım Sezai. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıfa gidiyorum. Benim adım Belinay. Zekeriya Konukoğlu birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Elen. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıftayım.
Merhaba, benim adım Begüm. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Mehmet Deniz. Zekeriya Konukoğlu'ndayım. Birinci sınıf öğrencisiyim.
Benim adım Ayşe. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıfa gidiyorum.
Merhaba, benim adım Samet. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıfta.
Merhaba, benim adım Elif Naz. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıfa gidiyorum.
Merhaba, benim adım Mirhan. Zekeriya Konukoğlu birinci sınıftayım.
Merhaba, benim adım Ayşe. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Betül. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıfta okuyorum.
Merhaba, benim adım Hasan Deniz. Zekeriya Konukoğlu'nda birinci sınıftayım. Merhaba, benim adım Zeynep. Okulum Zekeriya Konukoğlu, birinci sınıftayım.